MoonStar T V'den merhaba. Bir haftalık aranın ardından tekrar beraberiz. Son yirmi dört saatte öne çıkan gelişmelere derli toplu bakacağız. Hemen haberlere geçelim. Videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Gündem Özel'e hoş geldiniz. TÜİK Şubat ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. yirmi ay sonra bir ilk yaşandı. Resmi rakamlara göre enflasyon yüzde kırkın altına geriledi. Aylık enflasyon yüzde iki virgül yirmi yedi arttı. Yıllık enflasyon yüzde otuz dokuz oldu. Merkez Bankası yıl sonunda enflasyonun yüzde yirmi dörde gerilemesini bekliyor. Erdoğan hükümetinin orta vadeli programına göre ise hedef yüzde on yedi buçuk. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek son enflasyon verilerini değerlendirdi. Enflasyondaki istikrarlı düşüşün devam etmesini bekliyor Şimşek. ENAG'ın açıkladığı rakamlara göre yıllık enflasyon yüzde yetmiş dokuz buçuk. Enflasyon Mehmet Şimşek'in göreve geldiği yirmi iki ay öncesine şimdi inebildi. Şimşek enflasyonu önce yükseltti, sonra da aldığı noktaya getirdi. Hayat pahalılığı zaten çok yüksek seviyelere çıkmıştı. Ekonomist Iris Cibre ne yazık ki enflasyonun ana yükünü hala sıradan vatandaş yaşıyor diyerek ekonomideki kötü tabloyu özetliyor. Enflasyon hesaplamalarında ENAG ile TÜİK arasındaki fark yıllık bazda yüzde kırkın üzerinde ne yazık ki. Kara Harp Okulu mezuniyet töreninde kılıç çatarak Mustafa Kemal'in askerleri sloganı attıkları gerekçesiyle ihraç edilen teğmenlerin komutanları Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde göreve başladı. Albay Alper Topsakal ve Kurmay Yarbay Halit Türkoğlu'nun Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin iki şirketinde işe girdiği ortaya çıktı. Komutanlara Mansur Yavaş sahip çıktı. Albay Topsakal belediyenin Anfa Güvenlik Şirketi'ne genel müdür yardımcısı oldu. Tabur komutanı Yarbay Türkoğlu da belediyenin kültürel faaliyetlerini yürüten Anket A Ş'ye genel müdür yardımcısı olarak alındı. Sözcü'den Erdoğan Süzer'in haberine göre kısa süre önce atamaları gerçekleştirilen iki komutanın görevine başladığı ve düzenli olarak mesailerine gittikleri öğrenildi. Bölük komutanı Binbaşı Murat Öztürk ise memleketine döndü. Mansur Yavaş iki bin yirmi üçte Tuzla Piyade Okulu'nda Atatürk rozeti takmayan teğmenlerle tartıştıkları için ordudan atılan dört teğmeni de belediye şirketlerinde işe almıştı.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, P K K lideri Abdullah Öcalan'a özgürlük getirecek çağrısının ardından gelişmeleri yakından takip ediyor. İkili temaslarına, telefon diplomasisine hasta yatağından devam ediyor. Öcalan'ın silah bırakma çağrısı sonrası DEM Parti eş başkanı Tuncer Bakırhan'ı, Edirne cezaevindeki Selahattin Demirtaş'ı, kayyumla koltuğundan indirilen Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Türk'ü ve DEM Parti'nin İmralı heyeti üyesi Pervin Buldan'ı tek tek aradı Bahçeli. Ahmet Türk'e umarım her şey güzel geçecek, bu konuda çok mutlu oldum dedi. Pervin Buldan'a da verdiğiniz emekten dolayı teşekkür ediyorum. Metni sizin okumanızdan büyük bir memnuniyet duydum. Elimden geleni yapacağım ifadelerini kullandı Bahçeli. Buldan ise iki bin on beşteki çözüm süreciyle şimdikinin farklı olduğunu belirtiyor. C H P ve M H P'nin on yıl önceki sürece karşı olduklarının altını çiziyor. Sayın Bahçeli'nin Öcalan'ın idamını isteyen, elinde iple dolaşan bir insanın sürece sahip çıkması, destek vermesi ve sürecin ilerleyebilmesi için elimden geleni yapacağım demesi çok önemli diyor Buldan. Bahçeli'nin hastalığına rağmen bunca telefon trafiği yürütmesi yeni bir adım değil. İmralı heyetinin bir numaralı ismi Sırrı Süreyya Önder dikkat çeken bir açıklama yaptı. Devlet Bahçeli'nin mecliste Öcalan çağrısını yaptıktan hemen sonra da kendisini aradığını söyledi. Bahçeli'nin daha barış halayı çekeceğiz dediğini aktardı. Önder ayrıca Bahçeli'nin mecliste konuşsun çağrısının da Öcalan tarafından reddedildiğini anlattı. A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Edirne cezaevindeki Selahattin Demirtaş'a eşinin ameliyatı için istediği izni verdiği ortaya çıktı. Devlet Bahçeli'nin Öcalan'ın çağrısı sonrası Demirtaş'la da görüştüğü söylenmişti hatırlarsınız. İlk gün DEM Parti yönetimi bu bilgiyi teyit edemeyeceklerini açıkladı. Dün DEM Parti sözcüsü Ayşegül Doğan ikili arasındaki görüşmeyi doğruladı. Bu görüşmenin hemen öncesine gidelim şimdi. Demirtaş geçen hafta Cuma günü Adalet Bakanlığı yetkililerine bir başvuruda bulundu. Eşi Başak Demirtaş'ın İstanbul'da gerçekleştirilecek ameliyatı için cezaevinden çıkma izni talep etti. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç talebi hemen Beştepe Sarayı'na iletti. Cumhurbaşkanı Erdoğan da izin verdi. Sarayın onayıyla Demirtaş İstanbul'a eşinin ameliyat olacağı hastaneye götürüldü. İşte Demirtaş'la Bahçeli arasındaki telefon görüşmesi de tam burada gerçekleşti.
Ankara kulislerinde P K K'ya silah bırakma çağrısı yapan Abdullah Öcalan'a verilecek imkanlar da konuşuluyor. Mevcut sürecin başarıya ulaşması halinde Öcalan'a kısıtlı özgürlük sunulacağı kaydediliyor. İddianın sahibi Nefes yazarı Nuray Babacan, Öcalan'ın yurt dışına çıkamayacağını, seçme ve seçilme hakkı olmayacağını belirtiyor Babacan. Öcalan İmralı'da yaşayacak, dışarıdan ziyaretçi kabul edecek, Türkiye sınırları içerisinde izinle seyahat yapacak. Gazeteci Babacan, Türkiye'nin bu yıl içinde umut hakkını konuşacağını ifade ediyor. Tabii umut hakkının sınırlarını devlet belirleyecek. Buna da dikkat çekiyor. P K K'nın kendini feshetmesi için iki hafta sonra kongreyi toplamasından söz ediyor istihbarat kaynakları. Örgüt kendini fesheder, silahları teslim eder, lider kadrolar başka ülkelere gider ve tüm kamp ve yaşam alanları boşaltılırsa devlet af konusunu konuşmaya başlayacak. Bunun da en az bir yıl süreceği tahmin ediliyor. Yeni sürece ilişkin çok önemli bir gelişme daha var. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Öcalan'la görüşmelerin bir yıldır devam ettiğini söyledi. Sarayın İletişim Başkanlığı da bunu yalanladı. A K P'nin küçük ortaklarından Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu da tartışmaya katıldı. O da Abdullah Öcalan'la müzakerelerin bir yıldır sürdüğünü açıkladı. P K K'nın silah bırakma sürecine ilişkin konuştu Yapıcıoğlu. Yaklaşık bir yıldır Türkiye istihbaratı ile Öcalan görüşüyor, konuşuyor. Hatta Öcalan gidip gelen heyetlere de gerektiği kadar bilgi veriyor dedi. Silah bırakma konusunun da konuşulduğunu düşünüyorum. Mutlaka Öcalan da sormuştur ifadelerini kullandı. Bir yıldır devam eden görüşmelerle çözüm sürecinin belli bir aşamaya geldiğini de sözlerine ekledi. Özgür Özel bir yılı aşkın süredir müzakerelerin yürütüldüğünü, görüşmelere devlet adına birisi tam yetkili dört kişilik bir heyetin eşlik ettiğini söylemişti. İletişim Başkanlığı da Öcalan'ın silah bırakma ve örgütün kendisini feshetme çağrısı karşılığında devletle herhangi bir anayasal ya da yasal değişiklik pazarlığı söz konusu olmadığını öne sürmüştü. Ekrem İmamoğlu'nun diploma sancısı devam ediyor. Kangrene dönüşüyor bu konu. Diploma soruşturmasında İstanbul Üniversitesi'nden bir açıklama geldi. Hemen özetleyelim konuyu. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı İmamoğlu'nun lisans diplomasının sahte olduğuna ilişkin ihbarları değerlendirdi. En önemlisi de YÖK tarafından hazırlanan bir rapor var. Raporda diplomanın sahteliğine ilişkin tespitlere yer veriliyor.
Başsavcılık bunlardan hareketle resmi belgede sahtecilik suçundan soruşturma açtı. İmamoğlu da ifadesi alınmak için beş Mart'a kadar savcılığa davet edildi. Tabii İstanbul Üniversitesi'nden de bilgi istedi başsavcılık. Üniversite gerekli inceleme ve işlemleri yapıp bilgi vereceklerini duyurdu savcılığa ve kamuoyuna. Bu arada İmamoğlu'nun üniversite yatay geçişi ve diplomasına ilişkin hazırlanan YÖK raporu hakkında bugün suç duyurusunda bulunulacak. İmamoğlu'nun hukuk ekibi devrede. Bugün on birde Saraçhane'de açıklama var. İmamoğlu'nun avukatları hem yatay geçiş konusunda hem de diplomanın gerçekliği konusunda belgeleri ortaya koymuştu. İddiayı yalanlamışlardı. Erdoğan'ın İmamoğlu'nu hiç rahat bırakmayacağı kesin. İstanbul Büyükşehir Belediyesi iştiraki olan Medya A Ş'ye polis baskını yapıldı dün. Mali suçlarla mücadele ekipleri tarafından bir bilgisayara el konuldu. Yetkililer soruşturmanın gizliliği gereği fazla bilgi paylaşmayacaklarını kaydettiler. Bir soruşturmada C H P İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik hakkında açıldı. otuz bir Ocak'ta Ekrem İmamoğlu Çağlayan Adliyesi'nde ifadeye çağrılmıştı. C H P İstanbul Örgütü de geniş bir katılımla protesto etmişti baskıcı rejimi. A K P yargısı da toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefet etmekten soruşturma başlattı. Çelik'le birlikte yirmi partili daha soruşturma kapsamında ifade verecek. Gündem Özel'in sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.